Yalancı yaşlara, Dubai'ye elli sekiz tek manzara.
Çok zor ya.
Galatasaray Sürayen iki iki.
Merhabalar dostlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz diyelim. Ee, bugünkü altyapımız e, oyun bildirimi altyapısı. Altyapı tanıtım videosuna geçmeden önce arkadaşlar, videoyu beğenirseniz ve abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hazırsanız altyapımızın tanıtım videosuna geçelim. Evet, altyapımız sizlere oyun bildirimi zip şeklinde gelecek. Altyapımızı ayıklamakla başlayalım. Altyapımız ayıklandı. Hemen altyapı dosyamıza geliyoruz. Araya bir şey karışmış, hemen düzeltelim. Ee, burada yapmamız gereken birkaç ayar var. Config nokta json e, dosyasına gelelim. Config nokta json dosyasına arkadaşlar buraya botunuzun tokenini ve client I D'sini girmeniz lazım. Ben buraya botumun tokenini ve client I D'sini hemen gireyim.
A few moments later.
Evet, botumun tokenini ve client I D'sini buraya girdim. Burayı kaydedip buradan çıkıyorum. Şimdi botumu başlatabilirim. Tabi burada readme M D var. Buradan botun özelliklerini isterseniz okuyabilirsiniz. Botu kendinize göre şekillendirebilirsiniz kısacası. Ee, şimdi üst tarafa C M D yazıyorum ve botumu başlatıyorum. Pardon, önce N P M i yazıp modülleri yüklememiz lazım botu başlatmadan önce. Hemen modüllerimizi yükleyelim. Evet, modüllerimiz yüklendi. Şimdi botumu başlatabilirim. N P M start yaptım ve botumu başlatıyorum. Evet, şu anda botumuz başlatılıyor. Komutlarımız başarılı yüklendi ve botumuz şu anda aktif. Şimdi Discord sunucumuza geçelim ve size botumuzu kısaca tanıtayım. Evet, Discord sunucumuza geldim. Bakın botum şu anda aktif. Türk Genci Free Game. Şöyle göstereyim. Ee, ben bunun daha önce testini yaptım. Bugün sadece e, size çalışma mantığını anlatacağım. Arkadaşlar, botumuz Epic Games veya Steam'den ücretsiz oyunları çekiyor ve belirlediğiniz kanallara bildirim atıyor. Ve daha önce böyle bir bot vardı piyasada. Ona benzer bir bot ama hem Epic Games hali hem de Steam hali mevcut. Yani ikisini birden kullanabiliyorsunuz. Evet, hemen botumuzun slash komutlarını göstereyim.
Şöyle hemen botumu buluyorum. Şöyle Free Games. Ee, burada başka komutlar da var çünkü biz hala bu botu geliştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Biz sadece bugün Epic Games ve Steam komutunu göstereceğiz. Önce Epic Games komutunu seçtik ve bizden bir kanal seçmemizi istiyor. Ve şöyle kanalımızı seçelim. Bu Epic Games'teki bildirimlerin atacağı kanalı seçtik şu an. Epic Games kanalına. Şimdi Steam yazıyorum. Bu yana Steam'deki ücretsiz oyunların bildirileceği kanalı seçiyorum. Şöyle. Steam kanalında seçtim, gördüğünüz gibi kanallarımız seçili. Ee, biz bu şu anda tabii ücretsiz oyun şey yapamayacağımıza göre bildirim gelmeyecek. Ee, ücretsiz biz ama bunun e, şeyini yaptık, testini yaptık, hemen göstereyim sizlere. Bulabilirsem. Bu kanalda değil. Hemen diğer kanala bakalım. Burada da değil. Burada da değil. Burada da yok. Burada deprem kısmı var. Ha, evet. Bakın. E, botumuz yani bir ücretsiz oyun olduğu zaman böyle bir bildirim atıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yeni ücretsiz oyun, oyunun ismi şu an ücretsiz. İndirimin bitit, bitiş tarihini burada gösteriyor gördüğünüz gibi. Dediğim gibi bu sistemi test ettik, gayet sorunsuz bir şekilde çalışıyor. İsteyen arkadaşlarımız e, kullanabilir. Sunucularına renk katmış olurlar. Diyeceksiniz ki sistemi nasıl alacağım? E, çok basit arkadaşlar. Discord sunucumuza geliyorsunuz. Şöyle hemen. Discord sunucumuza geliyorsunuz. Buraya abone S S kanalına abone olduğunuza dair S S atıyorsunuz. Ve size bir tag veriliyor. E, bu tag sayesinde alt taraftaki altyapılar kanalınıza erişiminiz açılıyor. Buradan botu istediğiniz gibi indirip kullanabiliyorsunuz. Özelleştirebilirsiniz de, hiç sıkıntı yok. Ee, bu altyapımız da bu şekildeydi. Bu haftaki altyapımız. Ee, çok gelişmiş bir altyapı değil, basit bir altyapı. Ee, ama güzel bir altyapı olduğunu düşünüyorum. Gelecek haftalarda e, daha güzel bir altyapı ile karşınızda olacağım. Zaten masa üstünde görmüşsünüz diye düşünüyorum. Bu videoluk da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.